Merhaba arkadaşlar, İngilizce defterim olarak yine karşınızdayım. Defterimde neler mi var bugün? Bugün İngilizce defterimde arkadaşlar yine işinize yarayacak dop dolu ve İngilizce adına merak ettiğiniz tüm ayrıntılı cümleler, okunuşları ve tabii ki ekstra küçük gramatik bilgiler var. Hazırsanız buyurun başlayalım. How are you? How are you? Nasılsın? Ya da nasılsınız? What's up? Ne haber? Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum. Değerli arkadaşlar, en sağdaki yeşil renkteki yazılım okunuşlarını gösteriyor. Unutmayalım. Hemen sonraki cümleye bakalım. Ya da cümlelere. I'm sorry. I am sorry. Üzgünüm. Thank you. Teşekkür ederim. Arkadaşlar thank you olarak yazdım ama siz onu thank you arası bir ifade kullanarak gösterin. You are welcome var bir de arkadaşlar. Bir şey değil. Excuse me. Excuse me. Affedersiniz. Good morning. Günaydın. Good afternoon. İyi günler. Bunlar özellikle arkadaşlar gün içerisinde selamlaşma ve vedalaşma için kullanılan ve özür dileme için kullanılan ifadelerdir. Hemen diğer ifadelere bakalım. Good night. İyi geceler. See you later. Sonra görüşürüz. Take care. Kendine iyi bak. Arkadaşlar good iyi demek, night gece demek. See görüşmek, you sen, later sonra. Take almak, care dikkat, dikkat almak yani kendine iyi bakmak. Kelime kelime de arkadaşlar öbek öbek cümlenin ne anlama geldiğini görebilirsiniz. Burada okunuşunu yazmadım arkadaşlar. What's up'ı biliyorsunuz zaten. Ne haber? What is up? What's up değil, bu bildiğimiz uygulama değil yani bu. So so idare eder. How is it going? Nasıl gidiyor? Bakın arkadaşlar how nasıl, is it o nun'dır dir dur dür ekiyle beraber going gidiyor. Yani o nasıl gidiyor? Let's go. Haydi gidelim. Hemen diğer cümlelere bakalım. Let's go on. Go on devam etmek arkadaşlar. Bu bir phrasal verb'tür. Önceki videolarımda göstermiştim. Let us'tır aslında arkadaşlar. O let is değildir. Let us izin ver bize gidelim. Devam edelim. Get out of here. Defol buradan. Guess what? Bil bakalım, tahmin et. It is up to you. Sana bağlı, o sana bağlı. Let's meet. Buluşalım. Haydi buluşalım demek aslında bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar phrasal verbs'lerle kalıplar bir araya gelmiş ve harika İngilizce cümleler ortaya çıkmış bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar tek kalıp fiillere bakalım. Daha kolay, daha anlaşılır, daha basit. Uyanmak, awake. Kırmak, break.
Yakalamak, catch. Çizmek, draw. Hissetmek, feel. İncitmek, hurt. Bilmek, know. Bırakmak, leave. I feel you. Seni hissediyorum. İncitmek, hurt. Don't hurt me. Beni incitme, beni yaralama. Bilmek, know. I don't know. Bilmiyorum. Bırakmak, leave. Zaten gördüğünüz gibi bırakmak. Buluşmak, meet. Koşmak, run. Almak, take. Kazanmak, win. I want to win. Kazanmak istiyorum. I want to take. Almak istiyorum. I want to send it. Onu göndermek istiyorum. I wanna run. Koşmak istiyorum. I wanna meet with you. Seninle buluşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar diğer kalıplara bakalım. What did you say? Ne dedin? Soldan sağa doğru gidelim. Goodbye. Güle güle. My love. Aşkım. What do you think? Ne düşünüyorsun? So long. Aslında uzun bir zaman, elveda değil arkadaşlar bu. My angel. Meleğim. What's going on? Neler oluyor? See you soon. Yakında görüşürüz. Görüşmek üzere. My life. Hayatım. Şimdi soldan aşağı doğru tekrar okuyalım. What did you say? Ne dedin? What do you think? Ne düşünüyorsun? What's going on? Neler oluyor? Goodbye. Güle güle. So long. Uzun zaman. See you soon. Yakında görüşmek üzere. My love. Aşkım. My angel. Meleğim. My life. Hayatım. Hemen diğer cümlelere bakalım. What are you doing? Yukarıdan aşağı ineceğiz arkadaşlar. What are you doing? Ne yapıyorsun? Where is the bus stop? Otobüs durağı nerede? Where is the hospital? Hastane nerede? Dir aslında o. Dir yüklem yardımcı eki vardır orada. Unutmayalım. Have a nice journey. Have a nice journey. İyi yolculuklar, iyi seyahatler, güzel seyahatler al. Can we go back? Geri dönebilir miyiz? Can we go home? Eve gidebilir miyiz? My dear, canım. By accident, kazayla, bilmeyerek oldu deriz ya işte yani kasten olmadı. By accident. Eğer kasten olsa by purpose, kasten. By mistake, yanlışlıkla. Burada da yanlışlıkla yani. What are you doing dedik. Have a nice journey. My dear. Where is the bus stop? Can we go back? By accident. Where is the hospital? Can we go home? By mistake. Bu ifadeler günlük hayatta kullanılan önemli kalıplardır. Hepsini olmasa bile bir kısmını almak, edinmek fayda sağlayacaktır.
Cümlelere bakmaya devam edelim. I have lost my way. Burada perfect tense kullanılmış arkadaşlar. I have lost. Lose aslında geniş zaman hali ama lost geçmiş hali olmuş. I have lost my way. Yolumu kaybettim. Where is your house? Senin evin nerede? Ya da eviniz nerede? Can we go walk? Yürüyebilir miyiz? Değerli arkadaşlar, sayfayı atladık. Kusura bakmayın uzattığımdan dolayı. Şimdi arkadaşlar fiilleri ele alalım. Work fiilini ele alalım. Zamanlar içerisinde I work, ben çalışırım. You work, sen çalışırsın. He, she, it works, çalışır. S takısını unutmayalım. We work, çoğul olarak çalışırız. You work, yine çoğul olarak çalışırsınız. They work, onlar çalışırlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, geniş zamanda work fiilini özne ile yani zamirlerle birlikte ele alıyoruz. I, you, he, she, it için work, work ve works diyoruz. Ama çoğullar için düz mantık work mastar hali. We work, you work, they work diyoruz. Hemen diğer fiillere geçelim ama geçmeden önce eller, parmaklar, abonelik, beğeni, like ve paylaşma üzerinedir diye düşünüyorum. Kanalımızı her geçen gün sizlere daha faydalı kılabilmek için çalışıyorum, çalışıyorum ve çalışıyorum. O zaman çalışmak dedik, fiillere devam edelim. I'm working. Bu arkadaşlar şimdiki zaman. I'm working, ben şimdi çalışıyorum. You are working, sen şimdi çalışıyorsun anlamındadır aslında. He, she, it is working, is yardımcı fiilini gözden kaçırmayalım. O çalışıyor manasını veriyor. We are working, biz çalışıyoruz. You are working, siz çalışıyorsunuz. They are working, onlar çalışıyorlar. Evet dostlar, bu şekilde defterimizin sonuna doğru geliyoruz diyebilirim. Hemen bir başka versiyonlarına da bakalım. Ondan sonra da ders videomuzun sonuna yavaş yavaş yaklaşalım. Cümle kalıplarımıza bakalım. I'm fine, iyiyim. I am okay. Ben tamamım, iyiyim. I could be better. Daha iyi olabilirdim. I'm alright. Fena değilim. Okay yani ben de işler yolunda. So so. Orta derece. Gibi gibi. Not so great. Şöyle böyle idare eder. I feel well. İyi hissediyorum. I feel well. İyi hissediyorum. Değerli arkadaşlar, I'm fine ile I'm okay arasında hiçbir fark yoktur. Evet dostlar, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.